Hangisini giyeceğime karar veremiyorum. Bu böyle çıt çıtlı bir şey. Bu dümdüz pembe bir şey. Yani aslında çok da arada kalacak kadar farklı şeyler değiller. Zaten aynı oldukları için, çok benzer oldukları için arada kaldım. Pembe olanı giydim. Ve şu an otobüse yetişmeye çalışıyorum. Bizim buradaki otobüsler hep erken kaldırıyor. O yüzden aslında biraz erken çıkmak gerekiyor. Ben ilk duraktan bindiğim için çok rahat davranıyorum. Aslında rahat davranmıyorum. Gerçekten yetişemiyorum yani. Neyse. <laughs> Ay koşayım. Hava aşırı güzel ama trench coat giydiğim için üşürüm diye düşündüm. O yüzden şal aldım. Ama muhtemelen pişman olacağım aldığıma. Tamam. Geldim. Hava aşırı sıcak. Şimdi ben metroya yürüyorum. Bir olay oldu. Onu anlatacağım. Ama daha böyle doğru düzgün bir yer bulayım konuşmak için. Böyle yürürken konuşmaya alışkın değilim. Şimdi okuldayım. Boş bir sınıfa geldim ve çok güzel güneş vuruyordu. O yüzden buraya bayağı kuruldum öğretmen masasına. Otobüste bir şey oldu, onu anlatacağım. Ben zaten söylemiştim. İlk duraklardan falan biniyorum. İlk durağından biniyorum yani, direkt öyle söyleyeyim. Tam bizim otobüs genelde bizim mahalle çevresinde dolaştığı için aşırı dolu oluyor. Yani üçüncü duraktan, dördüncü duraktan sonra hiç yolcu alamayacak dereceye geliyor. Yani böyle bayağı tıklım tıklım. Hani aslında hafta içi ve şu an saat ben birde binmiştim. Tam birdeydi. Ve aslında kalabalık olmaması lazım ama işte böyle çocuklu olan, yaşlı olanlar falan oluyor zaten o saatlerde. Sonra ben arka taraflarda bir yerde oturuyordum. Önde bu yaşlı koltukların olduğu yer var ya, böyle yere sıfır olan, yani hiç basamaksız olan. İşte orada da bir tane kadın ve çocuğu oturuyordu. Hatta bir tane daha kadın vardı, onun çocuğu da vardı. Yani iki tane çocuk oturuyor, karşılarında iki tane ebeveyn oturuyor. Bir tane kadın, bir, kadınların birine bir laf attı ama ne dediğini bilmiyorum, ben uzaktaydım, du- duymadım. Sonra o kadın, yani çocuklu olan kadın bir cevap verdi ama galiba duymuyordu. Duyma engelliydi. O yüzden konuşamıyordu böyle, hani birkaç böyle ses çıkarıyordu sadece ve biraz yüksek çıktı ses. Sonra bunlara laf atan kadın bir anda şey oldu. İşte yabancılar, ay burayı yabancılar basmış, yabancılar da bize bağırıyorsa artık ne yapalım, biz hiç yaşamayalım Türkiye'de falan. Böyle bir şeyler demeye başladı. Ama e, kadının konuşamayışını Türk olmadığı için sandı. Ama çok bariz belliydi. Belki de bilmiyorum, bizim üst kattaki komşularımızda böyle bir sorunları var. Yani sorun değil de duyma engelliler yani. Ben galiba biliyorum onlardan böyle hani o tarz ses çıkaran insanların duyma engelli olduğunu anlayabiliyorum bence. Sonra kendi aralarında konuşmaya başladılar. Sürekli işte ay Türkiye şöyle böyle bize bağırıyorlar, o bırakalım onlar yesin. Böyle garip aşırı yolculuk boyunca böyle konuştular. Aşırı sinir oldum ama cevap vermedim.
Neyse, sonra kadın zaten birkaç durak sonra indi o çocuklu olan. Ama yanında çocuğu varken o kadını aşırı sinir ettiler. Ve hani duyma engellilerin bence birazcık daha gergin olmalarına anlayışla karşılamak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kendilerini ifade edemiyorlar. Yani sonuçta bir dilleri var, işaret dili. Ve onu kimse bilmiyor. Yani sonuç olarak öyle üzüldüm böyle bir şey yaşandığı için. Ve otobüs yolculuğu boyunca acaba cevap versem mi, acaba bir şey söylesem mi falan. Çünkü sadece birkaç kişi vardı, onlar anladı kadının duymadığını. Ama onlar da bir şey diyemiyorlar çünkü kadınlar çok gürültülü bir şekilde söylüyorlar işte aman yabancılar şöyle, aman yabancılar böyle falan. Neyse. Böyle üzüldüm. Şimdi ben çalışırken siz de beni izleyin. Bu arada manzaram buydu. Bu manzarada çalıştım. Yani cam o kadar kirli ki gün batımına bir bakın. Çok güzel. Yüzümde can kalmamış. O yüzden biraz yüzüme renk vermeye çalışıyorum. Şimdi ben genelde yapacaklarımı bu yapışkan notlara yazıyorum bilgisayardaki ve işte gün sonunda bakıyorum ne yaptım, ne yapmamışım falan. Şimdi göstereceğim neler yapmam gerektiğini. Ben sadece video editledim. Başka bir şey yapmadım. Ve saat şu an beş oldu. beş olduğu için sadece bir Reels hazırlamak istiyorum. Yani onun dışında olanları evde yaparım. Ya da kitabı mesela yolculuk sırasında okurum. Bu arada kitap oku yazmamın sebebi tamamen elimdeki kitapta otuz sayfa kaldı ve benim yaklaşık yirmi beş gündür falan bu kitap var elimde. Bitmiyor. Yani bitiremedim. Bitmiyor. O yüzden onu bugün bitireceğim yani. Bugün kesinlikle bitirmem lazım. Şimdi işim bitti, çıkıyorum. Burası binamız gerçekten mükemmel. Dışarısı karanlık olduğu için çok karanlık değil gerçi. Güneş daha batmış. Evet batmış. Ama bulutlu olduğu için hava. Öyle hava yine hala çok güzel ya. Şu an okuldan çıkıyoruz. Okulumuzu göster lütfen. Yani dağ ya dağ. Dağ başında duman almış. Eve gidiyorum bu arada. Ben video çekmeye alışkın olmadığım için hep unutuyorum. Şu an otobüsün kalkacağı durağa yürüyorum. Kalkacağı değil, geçtiği durağa yani. Neyse bu kadar.
Eve yürüyorum. Sonunda toplu taşıma yolculuğum bitti. Artık sadece yürümek kaldı. Yine bir olay oldu. Olay değil de ben üzüldüm bir şeye. Önümde bir tane dede vardı. Ona yer verecektim ama otobüs o kadar sıkışıktı ki böyle önümüzde de bir bariyer vardı. Yani yer versem de geçemeyecekti olduğum yere. O yüzden üzüldüm. Sonra da tam boşaldı böyle yer verecekken. O zaman da dedi ki ineceğim, teşekkürler falan dedi. Çok kibardı. Böyle üzüldüm. Galiba bu videonun konusu otobüsler olacak. Burada insanlar geçiyor, hiç alışkın değilim ama özgüvenim için bunu yapacağım. Ne diyordum? Otobüsler yaptığım videonun ismini. Yani şu an kafamda böyle planladım. Daha önce de otobüslerle ilgili yaşadığım şeyleri anlatabilirim. Eve geldim, yemek yedim ve şimdi keyif yapacağım. Ne keyfi? Tartı keyfi. Bunu normalde hep ben yapıyorum, elmalı tartı, ama bu sefer annem yapmış. Tartı yerken size otobüste yaşadığım birkaç olaydan daha bahsetmek istiyorum. Çünkü temasını, videonun temasını bu koyduğum için. Bir gün sabah staja gidiyorum. Çok erken bir saat, yani altı buçuk falan. Dışarısı çok soğuktu ve otobüs aşırı sıcaktı. Çünkü şoför çok klimayı açmıştı. Ben de oturuyordum bu arada. Yine sıcaklamıştım ama bir şey demiyordum. Çünkü hani dışarı çok soğuk. Hani diğerleri belki hani üşüyordur vesaire. İyi niyetle yapılmış bir şey yani, klimanın sıcak olarak açılması soğuk bir havadayken yani. Bir tane kadın dedi ki, arkadan seslendi böyle. Ben de arka tarafta bir yerde oturuyordum. Şoför bey, klimayı birazcık daha açabilir misiniz lütfen? Baygınlık geçireceğiz de geçirmemizi istiyorsunuz galiba da falan böyle bir şey söyledi. Ben o gün gün boyunca şeyi sorguladım. Bunu da bu arada birkaç arkadaşıma anlattım. Gün boyunca dedim ki bir insan klimayı kapatabilir misiniz demek yerine neden klimayı birazcık daha açar mısınız? Baygınlık geçireceğiz birazdan falan gibi bir cümle kurar. Bir gün boyunca bunu sorguladım. Yani hala da sorguluyorum. Sabah gerçekten yeni uyanmış herkes. Çok gergin falan, okey. Ama hani bilmiyorum, bu sonuçta bir süreç. Hani sinirlenmişsin ya da anlamsız buldun. Tamam, hani klimanın açık olması, bu kadar sıcak olması ortamın sana anlamsız geliyor ve seni sinirlendiriyor. Ama bunu hani her, bak ben her zaman bunu derim. Üslup seçimdir. Sen istediğin kadar e, duygularını tapta yaşa, istediğin şeyi hisset, istediğin şeyi düşün. Üslubunu seçebilirsin. Ben burada <laughs> elimde bu var. O yüzden o gün gerçekten beni düşündürmüştü bu konu. Ve böyle bunu da paylaşmak istedim. Yani gerçekten bir şeyi rica etmek ve e, onun rahatsız edici bir şekilde e, mecazi anlamlarla karışık bir şekilde dile getirmek çok bence yanlış. Gerek yok buna. Direkt net konuşabiliriz insanlara karşı diye düşünüyorum. Ve hani muhtemelen kadının sesi zaten şoföre gitmemişti. Bence çok arkadaydı çünkü ve o kadar yüksek bir şekilde söylemedi. Orada daha sonradan kadın söylemeye devam etti. Şey dedi. Sanki kimse de rahatsız olmuyor. Bir tek ben konuşuyorum. Niye kimse bir şey demiyor falan.
Tarzı bir şeyler söylemeye devam etti. Ben böyle şeylerde çok çok geriliyorum. Bu sefer sadece gerilmeyip böyle oturup böyle düşündüm yani. Bu arada gerilsem bile bir şey demiyorum da. Böyle oturdum düşündüm yani. Yani o yüzden bir şeyi rica etmekle, tekrar özet geçiyorum. Bir şeyi böyle bilmiyorum, kötü yerlere varacak cümlelere evirip çevirmek falan bilmiyorum. Çok yanlış geliyor bana. Çok fazla bilmiyorum dedim. Farkındayım. Çünkü nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum bazı duygularımı olsun, bazı hislere. <laughs> O yüzden bilmiyorum gerçekten. Bu şekilde. Bu tarz çok olay yaşıyorum ve ben çok toplu taşıma kullandığım için gerçekten sürekli her gün bir şey oluyor. Çok kafayı takan bir insanım bu tarz şeylere. Dediğim gibi çünkü ben ne kadar sinirli olursam olayım cümlelerimi ve kelimelerimi düzgün seçmeye çalışıyorum. Özellikle birebir de tanımadığım biriyle konuşurken. Çünkü hani tanıdığım biri benim belki ne ima etmek istediğimi anlayabilir vesaire. Özellikle tanımadığım biriyle çok dikkat ederim. Hani çok yaşadım böyle şeyler, aşırı sinirlenip sadece hani kelimelerle uyardım da çünkü düzgün bir şekilde konuştuğunuzda zaten o iş kötüye gitmiyor. Sen ne kadar sinirlenirsen sinirlen, o an o iş kötüye gitmeyince zaten düzeliyor. Yani ay ben çok konuşuyorum yine. İşte ne demek istediğimi aslında bence anlatabildiğimi düşünüyorum. Lütfen dikkat edin üslubunuzu seçerken. Bunu bir an olsun, yani bir saniye ya da bir salise olsun aklınızın ucundan geçsin yani bu üslup benim seçimim diye. Üslubunuz seçiminizdir. Bu kadar. Şimdi tartmayacağım, hiç yiyemedim. Hatta annemlerin yanına gideyim, onlarla çayla birlikte, onlarla birlikte, çayla birlikte yiyeyim.